Evet arkadaşlar, Bir Müzik Eğitim Saati adlı kanalımızın yeni türküsüyle beraber sizlerin karşısındayım. Bugünkü türkümüz İzmir'in Dağlarında Çiçekler Açar adlı türkümüz. Şöyle ufak ufak başlayayım. Bir dinleyelim ilk önce. Diye türkümüz bitiyor. Çok kısa, minik ve güzel bir ezgi. Şöyle başlayalım. Başta paralel la olarak la vuruyorum. La, sonra mi, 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 3, 4. La, mi, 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 mi. Son kez yapıyorum. 3, 4. La, mi, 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 mi. Ardından fa, mi, re, fa, mi. Fa, mi, re, fa, mi. Fa, mi, re, fa, mi. Normal çalışmalarınızda böyle ezgilerin arasında gördüğümüz zaman şöyle mesela fa, mi, re, fa, mi gördük ki bunu devamlı şöyle çalışabiliriz. Parmağımız için de iyi olur. Türküyü çaldığımız zaman hareket daha rahat olur. Fa, mi, re, fa, mi, re. Şöyle geliyorum. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Bir daha röpriz var burada, yani iki kere. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Şimdi yeni bir hareket. Buradan alt telin başından re yapacağım. La. Üçüncü parmağım basacak la'ya. Şöyle sayayım. Dikkat edin. Mi, fa, sol. Notasından sonra sol notasından sonra 1, 2, üçüncü aralık. La. Şöyle geliyor bak. Re, la, re, la. Sonra parmağım zaten hazır. Birinci parmağım sol'e basmak için hazır bekliyor bakın. Re, la, sol. Re, la, sol. Burada ikinci parmağımı fa'ya atacağım. Bakın şu sol hareketinden sonra parmağımı böyle yavaşça götürüyorum. Hareket bu. Fa parmağı, ikinci parmağım fa'ya basacak. Şöyle geliyor bakın. Yavaş yapayım. Re, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re. Yani soldaki parmağım, birinci parmağım soldayken parmak hareketi şöyle olacak. Sol, fa, mi, re. Hiçbir yere değdirmeden direkt orta parmağımı, yani ikinci parmağımı fa'ya götürüyorum bakın. Sol, fa, mi, re. Şöyle aldım.
Re, la, sol, fa, mi, re. 3, 4. Re, la, sol, fa, mi, re, re, la, sol, fa, mi, re. Çalışılması zor bir hareket. Bu re, la, sol, fa, mi, re türkünün belli bir bölümünde artık geçiş bölümü olduğundan dolayı önemli bir yer. Parmağınızın takılmaması lazım. Ezginin orada takılmaması için. Yani türkümüzün, marşımızın takılmaması için. Baştan buraya kadar çalıyorum dikkatli bir şekilde. Bakın. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Re, la, sol, fa, mi, re. Buraya kadar geldim. Devam ediyorum. Mi, re, do, si natürel. Bak, mi, re yaptım. Mi, re, do yaptım. Burası si bemol. Burası si bemol 2. Burası si natürel. Küçük yerden si'yi oradan alıyorum. Bak. Re, la, sol, fa, mi, re yapmıştım. Mi, re, do, si, do. Veyahut da bazı arkadaşlarım şöyle de alabiliyor son do'yu. Mi, re, do, si, do. Paralel do'da parmağım, dördüncü parmağım hem alt teldeki sole hem orta teldeki do'ya hem de üst teldeki do'dan kapatarak şöyle bir bare basışla bu sesi yakalayabiliyorum. Yani şöyle mi, re, do, si, do veyahut da mi, re, do, si, do tek de alabiliriz. Yine bölüyorum. Mi, re, do, si, do. Şimdi re, la, sol, fa, mi, re bölümünden geliyorum. Bakın. Re, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Devam ediyorum. Burada bir değişik nota daha göreceğiz. Do, mi, re, do, si. Yine aynı si. Do, mi, re, do, si. Do, mi, re, do, si. Çok dikkatli bakın arkadaşlar buraya. Si natürelden alayım bakın. Do, mi, re, do, si, la. La'ya kadar geldim. Do, mi, re, do, si, la. Tekrar do, si, la, bemol. En yukarıdaki la bemole çıktım. Bak. Do, mi, re, do, si, la yapmıştım. Do, si, la, sol, la.
Son bölümü bir daha alayım. Do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Orada da kaydırıyorum şöyle. Do, si, la, sol, la, la, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, la, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, re, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Röpriz. Re, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Bir programımızın daha sonuna geldik. Müzik eğitim saatindeki derslerimizde istekleriniz olursa arkadaşlarım, böyle videonun altına yorum yapmanız bizim için yeterli. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi dersler diliyorum.